Çocuklar şöyle önden gelin. Pardon, pardon.
Devletin polisi. Devletin polisi onlar. AK Parti'nin polisi olur mu?
Hoş geldiniz.
Olur mu öyle şey? Bu devletin polisi onlar.
Onlar devlet polisi şimdi mi?
Her zaman devletin polisidir onlar. Ayıp, polisler öyle denir mi? Yaşından utan.
Sayın Başkanım bir fotoğraf.
Ee, yani sokaktaki ilgiyi görüyorsunuz. Ee, biz buradan bu seçimin sürpriz partisi biz olacağız. Türkiye'nin neresine gidersek gidelim, özellikle gençler e, bir değişim istiyor. Bu değişimi gerçekleştirecek olan, ilkeli duruşu olan Atatürkçülerin partisi, Memleket Partisi. Bu değişimi gerçekleştireceğiz. Milletimizin isteği Allah'ın izniyle bu iş olacak diye düşünüyorum.
Efendim az önce bir tepki oldu, vatandaş AK Parti'nin polisi sizi koruyor sizi.
Ama çok ayıp tabii. O, yani o tepkiyi şahsıma almıyorum ben. Bana bana değil o. Ya etrafımızda tabii ki e, Zonguldak Emniyetinden polis arkadaşlarımız var. Onların e, onlara AK Parti'nin polisleri seni nasıl koruyor bak demek çok büyük saygısızlıktır. Onlar Türk devletinin polisleridir. Bizim arkadaşlarımızdır. Onlara AK Parti'nin polisi diye e, hitap etmesini hiç şık bulmadım. Ben onu kendime alınmıyorum ama o yapılan iş devlete saygısızlıktır, polislere saygısızlıktır. Ben canımı onlara emanet ediyorum. Ben Türk polislerine canımı emanet ediyorum. Hangi siyasi görüşten olurlarsa olsun onlar bizim kardeşlerimizdir. Ayrıca fakir fukara çocuklarıdır.